Arkadaşlar bugünkü Semih Ercan'ın kanalından herkese merhaba. Bu e, videoda eşek şakası hazırladık. E, bu eşek şakası sınıftan bir arkadaşımıza. Şimdi e, bu eşek şakası nedir? İlk önce elime böyle bir tane bir Ice tea, Lipton Ice tea fark etmez yani sizin kararınız. Böyle bir şey aldım ben. Aldıktan sonra E, elimizdeki malzemeleri söyleyeyim direkt. E, bir bu var, bu şişe var. Bir e, arkasını delmek için e, ya tornavida ya matkap ya da bir şey kullanabilirsiniz. E, bant, e, bant gerekli, makas gerekli, iki katlı peçete gerekli. İki katlı peçete dediğim yani şu şekilde. Şunun şu ikisinden şu ikisini birleştirip şunu şu şekilde yırtıyoruz. Yani e, kolay girmesi için bunun altına. Ama onu e, tabii gözükmemesini sağlayacaksınız. Hemen sınıfa geldiğinizde ya da başka bir yerde yapabilirsiniz. Hemen direkt sınıfa geldiğinizde direkt böyle koyacaksınız. Al sana Lipton Ice ya da bir Ice tea. E, bunu şöyle iki kat yaparak şu şekilde yırtacaksınız arkadaşlar. Sonra katlayıp bunun boyutuna gelecek kadar katlayıp e, yaptıktan sonra burayı böyle e, bant malzememizle e, peçete yapıştıracağız arkadaşlar. Ama e, sıkı yapıştırın. E, ben artı şeklinde yapmıştım ama biraz zor oldu. Şimdi arkadaşlar e, bu şakayı çok deneyin. Bu e, delme işi biraz zor oldu. Yüzüme fışkırdı hep. Boşaltma işlemi de zor oluyor. E, deldikten sonra şunun içine malzemelerden bir limon koydum. Limon sıktım arkadaşlar. Direkt limonu da göstereyim. Limon burada. Limon sıktım bir. Bir de elma sirkesi sıktım. Çok pis kokuyor. Şu an her taraf koktu elma sirkesi yüzünden. Bu arkadaşlar e, tabi bunu en özel kısmı bu altını arkadaşınıza göstermemek. Gösterirseniz eşek şakası boşuna gider. Ee, İnşallah benimkini de görmez de biraz ulanık o. Neyse arkadaşlar. Ee, eşek şakamız bitti. Bunu diğer malzemelerde de yapabilirsiniz. Ben sadece limon e, ve sirke yaptım. Bunun içine tuz da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama fazla şey yapmayın. Yoksa direkt kusabilir. Ee, Arkadaşlar daha ne söyleyeyim ya, daha bir şey yok. Bugünkü eşek şakamız, eşek şakamızın belirtisi sona erdi arkadaşlar. Bunu e, denemeden önce gizli bir şekilde arkadaşınıza şöyle deyin. E, mesela nasıl desem, senin mesela sirkeye alerjin var mı? Olabilir yani mesela diyelim mesela limon alerjisi var mı? Eğer varsa işte oradan gitti. Ee, yani gitti derken yani bir değişik bir şey olabilir yani. Ben o yüzden sordum. Sordum. Sorduktan sonra işte bunu denemeye başladım. İnşallah işinize yarar. Eğer bu videodan e, beğendiyseniz, hani güzel bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Semih Ercanlı diğer eşek şakalarını bulmaya devam edecek. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.